Kocası söylemeden bir kadın kocasına hizmet yaparsa, mesela işten geldi sofra hazır. Oo süper, tamam. Hemen işte yemeği yedi, tamam, namaz kıldı geldi eyvallah. Bak ooo çay hazır, süper, Allah Allah. Adam diyor ki lan yanlış eve mi geldik, ne oluyor? <laughs> Allah Allah. Neyse ben olanı söyleyeyim de yapan illaki vardır kardeşim. Şimdi kadınlar da bize saymaz. Ben yapıyorum diyenler çıkıyor, eyvallah, bir şey demiyoruz. Kocası söylemeden bir kadın ona hizmet yaparsa, var mı bunu yapan hanım? El kaldırma işinden durun. Kendisine diyor yedi tane yetmiş gram altın tasadduk etmiş sevap verilir. Kocası söyledikten sonra mesela tamam kadın böyle yapmıyor. Kocası söyledikten mesela kocası dedi ki hanım yemeği hazırla, hanım çay koy dedikten sonra yaparsa aynı şekilde yedi tane yetmiş gram gümüş sevap verilir. Bak bu da var. Bu, gümüş de kardeşim az para değil yani. Eğer kocası kendisinden razı olduğu halde bir kadın ölürse o kadına cennet vacip olur.